Hayatım Hayvanlar kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, akvaryumumuzun son durumu arkadaşlar. Bir çekeyim dedim ve yeni aldığım canlıları göstereyim. Arkadaşlar şöyle göstereyim. 3 tane kiraz karides, 3 tane bu mavi karides, 2 tane de arkadaşlar sıradan kahverengi karideslerden aldım. Şöyle göstereyim. Bunlar yeni canlılarımız. Aslında bunları almakta biraz tereddütlüydüm. Ama arkadaşlar su değerlerimizin artık oturduğunu düşünüyorum. Bu arada kral nasıl arkadaşlar? Yorumlarınızı bekliyorum. Akvaryum fena değil bu arada. Her şey yolunda sayılır. Balıklarımız güzel. Yüzüyorlar, yiyorlar, içiyorlar. Dediğim gibi bir salyangoz sorunum vardı, bulamamak. Şimdi gördüğünüz gibi elhamdülillah salyangozum var. Burada arkadaşlar bir tane de nerite salyangoz var. Boynuzlu. Şöyle göstereyim, bakın şurada tam nerite boynuzlu salyangozu var. Bir tane Blue Apple var. Bir tane de cinsini bilmediğim bir salyangoz var. Muhtemelen zebraya benziyor. Şimdi salınca zaten görürsünüz. Bunların hepsi bu gördüğünüz ramşorlar falan da var gördüğünüz gibi. Adi salyangozla dolu. Sağ olsun Egemen kardeşim Nudo Konsept'ten verdi arkadaşlar. Bu arada gördüğünüz gibi bitkileri biraz budadım hafiften. Şöyle bir bakın. Şu Eledoğa'yı acilen budamam gerekiyor da bitki makasım gelmedi şu anda. Bazı bitkilerin budanmaya ihtiyacı var arkadaşlar. Tekrar şey yapabilmek için. Çıkarttığım bazı bitki. Şuraya bir tane budayıp şu minnak şeyi diktim. Burada da biraz bundan yetişsin diye. Yalnız tütünlerimizin son hali rezalet. Tütünler gidiyor arkadaşlar. Çürüdü. Gördüğünüz gibi. Tütünü yetiştiremedik açıkçası. Niye oldu bilmiyorum. Buradaki bitkilerde bir sorun çıktı. Bu bölgedeki sadece. Bir de şuradakinde de var bakın. Bir yaprak çürümesi söz konusu. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Mesela arkadaki zeytinlerde hiçbir sıkıntı yok gördüğünüz gibi. Burada ısıyla ilgili bir problem olabilir ama diyeceğim Eledoğalar canavar gibi. Ama arkadaşlar Eledoğa zaten canavar gibi bir bitkidir. Neyse, lafı daha fazla uzatmadan şunları bir salalım arkadaşlar. Bir aşılayalım tabii ki önce. <laughs> Arkadaşlar salyangozları saldım. Yalnız beta saldırıya geçti. Beta bildiğiniz yemeye çalıştı salyangozu. Kral. Bunları arkadaşlar saldım. Neden? Çünkü arkadaşlar puffer'ımıza besin gerekiyordu. Bakın bir tane değişik bir salyangozumuz var şurada. Çizgili. Üzerine bir sürü salyangoz yapışmış. Niye yapışmış onu da anlamış değilim. Şurada bir tane Blue Apple var. Bir tane de büyük Blue Apple'ım var. Bakın şu uzakta. Şöyle göstereyim. Bir dakika arkadaşlar. Biraz su damladı da arkadaşlar, onu temizledim. Gördüğünüz gibi bu salyangozlar bizim puffer'ın besini olacak. İnşallah ürerler artık. Ana karides buraya gelmiş. Niye gelmiş bilmiyorum. Arkadaşlar karidesler aniden arazi oldular.
Karides normalde buraya gelmez ama gelmiş. İnşallah su değerlerine alışamama gibi bir saçmalık olmaz arkadaşlar. Çünkü en çok ondan korktum, bir deneme yapacağım dedim. Yani 6 tane şey yapayım dedim. Ne denir? Alayım dedim, bir deneyeyim dedim. Şimdiden bir yerden başlayalım dedim. Bakalım hayırlısı. Hepsi arazi oldu karideslerin zaten. Ha, bir tanesi orada bakın. Mavi blue karides. Şöyle göstereyim. İnşallah arkadaşlar. Biraz bitki azlığı var. O biraz sıkıntı yaratır mı bilmiyorum. Salyangozlar bu akvaryumu saracak. Belli. Sarması da istediğim bir şey. Sarsınlar. Salyangozlar arkadaşlar düşünüldüğünüz gibi kötü hayvanlar değil. Bakın yemeye çalışıyor Beta bu arada. Düşündüğünüz gibi kötü hayvanlar değil, faydasız hayvanlar da değil. Çok faydalı arkadaşlar. Yani ben abartmıyorum size, Excel'le çözemediğim yosun sorununu salyangozla çözdüm. O kadar diyeyim ben size. Yani gerçekten iyi işliyor salyangozların şeyleri. Çalışkanlar. Bakın bu arada yeni salyangozlarımız şeye geçtiler. Ne denir? Çalışmaya geçtiler arkadaşlar. Neonlar hepsini kontrol ediyor. Yalnız şu <laughs> salyangozun üstünde yığınla ramşon ve adi salyangoz olduğu için hayvanın kendisini tam göremiyoruz. Evet. Bu arada karidesimiz ortama adapte oluyor. Muhtemelen bir dişi. İri bir dişi. Kiraz var mı? Kiraz göstermeye çalışacağım. Dediğim gibi hepsi arazi oldu. Kaçtı gitti. İnşallah arkadaşlar adapte olurlar. Toplam kaç tane? 8 tane falan karidesimiz var. 3 tane dediğim gibi kiraz, 3 tane mavi, 2 tane de şey var. Böyle klasik yem salyangozu diyorlar. Onları daha çok yem olarak şey yapıyorlarmış. Arkadaşlar beta çok pis bakıyor şuradaki karidese. Bakın bu yem karidesi arkadaşlar. Blue karides değil, bu bir yem karidesi. Bakın yosunları şimdiden yemeye başladı. Yem derken yani o anlamda değil. Bu karidesleri ciklitlere falan yem diye alıyorlarmış. Ben de dayanamadım, beslemek için aldım. Çok pis bakıyorsun kral. Kral. Zalımsın kral. Avlama onu. Gözünü seveyim avlama. Evet. Bakalım ortama adapte olurlar arkadaşlar yakında. İnşallah hepsi güzel güzel şey olurlar. Evet. Biraz kalan salyangozlarla puffer'ımızı besleyebiliriz. Buradan her gün 2-3 tane şey vereceğim. Bakın bebek vatosun biri de çıkmış. Cüce vatoz yavrusu. O da takılıyor.
Valla şeyin niyeti pek iyi gözükmüyor arkadaşlar. Beta'nın karidese karşı da inşallah bir sorun olmaz. Pis pis bakıyor. Orada avlanmak istiyor muhtemelen. Arkadaşlar sizden bir fikir alayım. Ben bu akvaryuma kırmızı renk katmak istedim. Kırmızı renk için de aklıma ilk gelen Phantom Plati'ydi. Çok sevdiğim bir plati türüdür. Gözleri de kırmızıdır. Maalesef resmen piyasadan silinmiş bu balık. Yok. Full rengi tamamen kırmızı ve gözleri de kırmızı. Onun yerine full red lepistes koymayı düşünüyorum. Ne dersiniz? Atalım mı bir 3-4 tane lepistes şuraya? Canlı yem hesabı bol bol doğursunlar. Ekosisteme bir katkı olsun. Bu arada Nerite salyangozumuz arkadaşlar, şöyle göstereyim. Odaklamam çok zor. Odaklamaya çalışıyorum ama yani zor odaklıyor arkadaşlar. Heh. Boynuzlu Nerite salyangozu da bir tane attı sağ olsun kardeşim. Evet. Bunlar yavaş yavaş ortama dağılır. Hı. Değişik salyangozlar var, aldım işte. Maşallah diyelim. Bu elma salyangozunu da yukarıdan aşağı attım. Şuraya kadar çıkmış. Şimdi küstü mü ne yaptı, düzelemiyor. Neyse. Evet. <laughs> Akvaryum bu şekilde. Evet arkadaşlar, biraz puffer'ımıza salyangoz verdik. Valla direkt attım şu anda. Yavaş yavaş kırmaya çalışıyor. Ramşon biraz sert çıktı. Bir görüntüyü kapatmaz mısın Akara? Akara da beleşçilik peşinde. Şu bir kırsa da diyor, üçünden bir parça et de bana kalsa diyor. Evet, hala kıramaması garip. Deniyor arkadaşlar. Vuruyor vuruyor olmuyor. <laughs> Karnı aç değil belki de, bilmiyorum. Bakın şuralara da attım biraz. Birazdan onlara da gelir sıra. Ama önce bunu yiyecek. Ramşon iyice içine girdi. Yani hayvan tabii ki savunma yapmaya çalışıyor. Hayırdır? Sen salyangoz diye ölürdün evlat. Hı. Nedense böyle bir bugünlerde biraz fazla mı besledim nedir? Çok böyle bir şey değil. Yani onu kırman gerekiyor delikanlı. Kırmadan yiyemezsin. Hayret, kıramadı gerçekten. Ağzı bir türlü pozisyon alamadı niyeyse bu salyangoza.
Evet, bunu ben şaşırdım yani gerçekten. Ama tanıyorsam onu halleder diye düşünüyorum. Değil mi Akara? Hı? Belki de fazla aç değil. Zeki bir balık arkadaşlar. Pek çok şeye karar verebiliyor. Yani öyle basit bir yeme makinesi değil. Bu arada Akara bir tane salyangozu aldı arkadaşlar. O anı çekmek isterdim size. Salyangozun birini aldı arkadaşlar ve taşlara vura vura kırdı, yedi arkadaşlar. Şu anda inşallah bir daha yapar. Bakın şimdi. Alıyor. Arkadaşlar gitti taşlara vurdu şeyi. Salyangozu öyle kırdı. Bak böyle vurarak kırıyor arkadaşlar salyangozu. Takır takır. Boşalttın mı lan? Vallahi boşalttıysan helal derim sana. Evet. Puffer'ımız herhalde bugün aç değil arkadaşlar. Ya da bilmiyorum, belki de biraz sıkılmış da olabilir. Ama salyangozdan sıkılacağını pek sanmıyorum. Bir daha deneyecek. Yani ona senin yapacağın iş kızım. Ben halledemem. Gerçi dişi misin erkek misin? Bir kızım diyorum, bir oğlum diyorum da. Gagasına denk getiremiyor neyse. Salyangoz biraz fazla büyük olabilir. Ama daha önce de bu kadar vermiştim, yemişti. Doğru yerden ısırırsa tamam. Evet. Biraz ufakları dene istersen. Ufaklar şimdiden arazi olmaya başlamışlar. O onunla uğraşıyor arkadaşlar. Bir denk getirdiğinde yer diye düşünüyorum. Evet, Akara'yı da yalnız takdir ettim. Gerçekten güzel plan yaptı yani. Gitti şu taşlara vura vura kırdı salyangozu. Keşke o anı çekebilseydim.
Gel. Daha küçük bir salyangoz bulabilseydi diğerlerini bulamadı. Ona taktı. O da biraz şey geldi ağzına herhalde. Tam pozisyon alamadı ama yemek istese gerçekten onu da yerdi. Biraz şey uğraşıyor. Şurada bir tane var. Onu görmedi. Mesela bunu görse bu sağlam. Onunla uğraşıyor arkadaşlar. Diğer solucan şeyleri de salyangozları da artık bulursa yer. Aha kuma gömülüyorlar. Çok kötü. Kuma gömülürlerse hayatta bulamazlar. Neyse. Evet, bu bir hüsran oldu. Bir tane verdim şimdi ağzına sığan. Bakın onu takır takır yedi. Kırdı. Etini metini bırakmadı. Gördüğünüz gibi sağlam bir şekilde bitirdi. Küçüklerden vereyim biraz. Küçük olanı da akarak kaptı ama yok. Ramşorna taktı şu anda. Ramşorn'u yiyeceğim dedi. Benden hiçbir salyangoz kaçamaz dedi ama bir türlü pozisyon aldıramadı ağzına. Evet. Onu eninde sonunda parçalayacaktır arkadaşlar. Isıra ısıra. Yıprata yıprata. Yani ona takmış durumda şu anda. İnatçı bir balık. Şey değil yani. Şunu atalım. Bayağı bir salyangoz var elimde. O yüzden biraz bol <laughs> kullanıyorum. Ama sonra kalmıyor işte. Ondan sonra da dövünüyoruz. Evet. Hadi oğlum. Bir yiyemedin salyangozu. Ne oldu? Salyangoz canavarı diyorduk sana. Buradan da büyük salyangozları yiyemediğini öğrendik. Evet. Ama biraz kırmış gibi arkadaşlar. Acaba içini yedi de kabuğu mu kaldı ya? Olabilir.
Gel biraz ufaklarla uğraş gel. Bak burada var bir tane. Yok, o ona taktı. Ya benimsin ya toprağın diyor. Yani canlı yem vermek aslında çok hoşuma giden bir şey değil arkadaşlar ama dediğim gibi bu hayvanın besini bu. Vermek zorundayız. O gaganın bilenmesi lazım. Hı. Küçük bir tane. Bak o küçük küçük olanı anında aldı. Çatır çatır da kırdı. Şimdi kabuklarını atar biraz. Bak küçük olanı öküz gibi yedi. Hiç affetmedi. Büyük olanı ama şey yapamadı. Bir ısırabilirse çıtır çıtır. Şurada var bir tane. Şunu yese şu adiyi. Hı, orada da var bir tane küçük. Onu bak. Lap diye koptu gitti. O hepsini yer. Teker teker de bulur da. Şey kötü ya. Şu kuma gömülme olayı. Yani kuma gömülürse sıkıntı. Salyangozlar kendilerini savunmak için kuma gömerler. Şu iki tanesi gömdü bile şimdiden. Baksanıza. Ama çıktıkça yakalanırlar diye düşünüyorum. Evet, neyse. Ben geldiğimde bunu bitirmiş olursun oğlum herhalde. Bilmiyorum ama tadını da aldı ya, bırakamıyor. <laughs> Neyse. O onu yer arkadaşlar. Benim omzum ağrıdı.